Evet arkadaşlar, bugün bir Clash of Clans videosu ile beraberiz.
Yani ben yapmadım.
Benim ilk videom olacak.
Biraz kaçtı mesela.
Arkadaşlar sorun yaparsam lütfen yorumlarda bildirin, ona göre hata yapmamaya çalışacağım.
Ondan sonra karşıma
Bugün klan savaşları ile ilgili bir video çekeceğiz.
Kuaförü var dışarıda var.
Hmm, mesela ilk biri gönderelim bu Burabiya.
Nasıl?
Vahit yani karşı klan birincisine dalmış.
Bir tane var, bir de sadece saçlarını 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 göstermiyor.
Evet, iki golem salmış. Golemler dördüncü seviye.
Demek ki
Büyücüler beşinci seviye. Buraya bir öfke.
ayakkabı falan yapıyorlar. Evet.
Bir golem parçalandı galiba. Bir bakalım. Evet, bir golem parçalandı. Bir golem hala tam.
Ben de sevgili ya öğretmen Sabah saatlerinde hemen takip ediyorum.
Ve Pekka'ları salıyor. üç Pekka'yı. Vallahi çıkartısını saldı zaten daha önceden. beş okçuyu bekletiyor.
İsminden ilgimi çekti.
yüzde kırklarda falan kalırsam diye.
Genelde ismi ilginç olan şeyleri daha çok merak ediyorum.
Barbar kanında okçu çıkartısının özelliğini kullandı ama çok geç kullandı.
Evet, ve Amerika'da çok şey. Ya öyle bir film acaba? Çok nasıl bir insanın böyle korkuyla dolu tüm maceraları yapıyor.
Evet, beş okçu duruyor hala. O büyücüler kenardan temizlemeye devam ediyor ve
Ya düşünün mesela korkunç. Ya da gerçekte de atıyor ama yani biraz işte yani böyle sevdiği çocuk.
golemi Barbar orada savaşıyordu ve kaybetti.
En sevdiği
Onu alsa iyi olacak. Bir vuruş daha.
en sevdiği çocuk kalıyor.
Köşeye bir okçu bıraktı. Üst köşeye de bir okçu.
Evet. O sevgilisi çocuğu hamile kalıyor.
Soldan ve sağdan.
Çocuk çocuğu hastaneye atıyor.
Ve böylece yüzde elli almaya çalışacak.
Kadın sonra hamile çocuk ters oluyor.
Şimdi bakalım arkadaşlar.
Ve onun kendi çocukta sağlık çocuk hamile olan çocuk sonra annesinin arabalarını alıyor.
Evet. Şuradan bir okçu daha yollamış. yüzde kırk elli alamam diye sonra zaten çıkmış ya, zamanı bitmiş. Evet, ikinciye bir saldırı yok.
Sevgili kanser ve ölüyor.
Direkt beşinciye geçiyoruz. Hüseyin'den gelmiş bu saldırı.
Topraklarında falan nişanlısı aslında. Ama çocuk içindeki çocuğun kendini falan diyor.
Evet. Hüseyin. Birinci seviye golem, birinci seviye Pekka.
Sonra o çocuk kendi sevgilisini çocuklarına hastaneye atıyor. Yine mesela ihtiyacı çocuklarına bitiyor, ölüyor.
Evet arkadaşlar. Bir beşinci seviye galiba, bir dakika.
Sonra hamile olan çocuk çocuğun yerine geçiyor.
Evet, beşinci seviye ejderle ve Pekka köşede duvar kırmaya çalışıyor.
Kıyafet çocuk sonra bir adam sevgilisini ölüyor filmin. Sonra bir sevgilisi bunu
Ve golemlerin neredeyse canının çoğu gitti. Bir tane golem parçalanmak üzere.
Sonra da o çocuk gidiyorlar annesine.
Bir bu işte bir golem parçalanacak.
Sonra çocuğu ölüyor. Ben de onu çocuğu seviyorum.
Öfke de içeride bir yıldız aldı. Ve bir tane golem parçalanmış.
Bir tane var ya işte ondan bahsediyorum.
Yani golemler çabalıyor yüzde elli almak için.
Sonra onun çocuğun annesini
Ve okçular köşelerden temizlemeye başladı.
O gece tek çocuğu biraz çocuk yaptığı
yüzde kırk iki. Köşede okçular temizlemeye çalışıyor.
O altı kadar böyle
Sağ köşeye, üstte, yani kışta da.
gerçekten zorla çalıştırıyorlar çocuğu.
Bir de şu köşeye, şu köşelerde temizliyor.
Çocuğu alıyorlar. Çocuk bir Yaşındayken ortaya çıktı. Çocuklar ortaya çıkabiliyor.
Şimdi yüzde elli oldu zaten.
Eski korkutucu.
Devamında yüzde altmış oluyor galiba. yüzde altmışta bitiyor. Şuradaki amacı kara şey çekiyor şu anda.
Galiba sen evde erken değil, kesinlikle öyle
Evet, böylece yüzde altmışlık bir skorla buradan ayrılıyor.
Zaten altı saat değil ama dışarıda her şey var.
Ve altıncıya Sungurlular yüzde yüz almış.
O
Bakalım. Bu da Golem Pekka saldırısı.
kendisini toparlamasam lazım.
Ama birinci seviye. Birinci seviye düşüyor ama Golem Pekka. Zamanla bozulmaması onlar değil. Ha, tamam. Üstten bir pek golem, bir Pekka sandı ve köşelerden Pekka'lar falan.
E, E, E,
Büyücüler üstten, şu taraftan çok fazla büyücü saldı. Üstte birazcık az büyücü var.
E,
Üstte biraz daha salmış gerekirdi. Ama zaten adam fullmemiş, ona göre taktik iyi demektir.
E,
Ve altın seviye havanı almak üzere ve Barbar Kralı ile klan kalesinde salıyor. Evet.
Tamam. Hı.
Şimdi altta büyücü, bütün büyücüler altta toplanmış gibi.
Ben öğretmenim.
Çok fazla büyücü altta toplanmış.
Ben öğretmenim.
Bir Pekka da aşağıda. Evet.
Hiç olmuyorsun yani.
Tesla orada temizlik yapıyor şu anda. Büyücüleri almak üzere. Belediye binasını alamadı. Ve Barbar Kral'ın özelliğini kullanıyor. Bir büyücü orada gitti. Diğer tuzakla büyücü kulesini almak üzereler.
Hı hı.
Evet. Baba Kral, Barbar Kral dev bomba çok az canlıydı.
Genelde Evet,
Orada bir öfke salıyor. Öfkeyle birlikte duvarları kırıyor. Ondan sonra o duvarı da kırdıktan sonra zaten bir, bir vuruşta belediye binası alacaktır. Orada duvarı kırar artık. Ama kırmadan kırmasına gerek kalmadı zaten. Hala golem, bir golem yaşıyormuş parçalanmış haliyle.
Ne saçmalama.
Evet, Tesla'yı da böylece alıyor.
Saçmalama değil.
doksan dokuzluk bir skor. Hemen hızlandıralım.
O zaman sıkıntı olacak söyle.
Ve inşaatçı kulesini alarak yüzde yüz birlik bir skorla buradan ayrılıyor.
Hı hı. Tamam.
Şimdi yedinciye bir saldırı Kazım.
Ben biraz çalışsana.
Bir ejder saldırısı bu.
Ben biraz çalışsana.
Evet arkadaşlar, burada üç elektrikle bir hava savunmasını indiriyor.
Bilmiyorum çalışacağım.
Çünkü yaptığım önemli.
Burada birinci hata ejderleri buradan salması.
Evet.
Aslında ejderleri tam şu çaprazdan salması gerekiyor. Çaprazdan giderse iki av savunmasına da gidebilirdi ejderler. Alttan saldığı için sadece bu av savunmasına gitti çoğu ejder.
Doğru söylüyorsun. Kötü değil yani.
Çaprazdan çok az bir ejder salmış.
Yapacağım ben sesini ondan sonra da sana kötüleri tartışmayacaksın.
İki tane. Ve çaprazı doğru yeniliyor ejderler. A patlatıcıyı alacak.
Kötüleri içine kenara koyacağım. Sen kötü
Bu arkadaş da çıkıyor.
Başkalarını ama zamanı affetmişler.
Evet, iki x alalım.
Çünkü belirli ama
Bir hava savunması alıyor. Gördüğünüz gibi şu hava savunması boşta kalıyor. Zaten bu hava savunması bu ejderi alıyor.
oluyor.
Çok zorlanmadan. Belli bu da iki yıldızlık bir skorla alıyor.
Ormanda belediyeler var.
İzlemiştim bu savaşı.
Evet, belediye var. Orada yukarı çıkıyorsun.
Evet.
Orada bir yerde
Galiba kaldı, onu alamayınca
hafif yani muayene edecektir bakacak. Orada kaçmıyor mesela başka bir şey.
burada tam şu yüksek sonrasının aldıktan sonra savaş bitiyor.
Hı hı.
yüzde doksan yedi. Bir, burada bir kışla kaldı. Bir de burada bir inşaatçı kulübesi kaldığı için yüzde doksan yedi. Ve sekizinciye bir saldırı yapmıştım ben. Tam karşıma.
Evet.
Gördüğünüz gibi o hava savunmasını çektik, indirdim. Ondan sonra ejderimi saldım.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oradan temizledikten sonra
Evet. Hı hı.
gördüğünüz gibi hava savunması da alıyorum. Şu barbar barbar da belediye binasında bırakmıştım. İki ejderimi de buradan öylesine salmıştım. Bu savaştan sonra lazım olmayacak diye.
Söylesene.
Zaten sonrasında ejderlerim etrafı temizleyerek
Bak, özellikle onu senin için
bana üç yıldızı kazandırıyor.
Hı hı.
Evet, dokuzuncuya bir saldırı yok.
İşte anlatıyor.
Onuncuya bir saldırı var. Alevden gelen
Nereden geldi? Tabii ki
bir saldırı gelmiş. üç elektrikle şu savunmasını indiriyor. Ve üst taraftan Ciro'yu hatırlıyorum.
Hmm.
Bakalım doğru mu?
Evet, evet.
Ben alabildiğim kadar yorumlara bakacağım.
Evet, üst taraftan yavaşça giriyor.
Biliyorsunuz ben sana haberi zor verildi.
Hızlı hızlı izleyelim, bir saldırı yapacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Zaten Bir hafta daha şimdi kadar bir
Evet. Zaten köy binası sekiz galiba bu.
Evet, arkadaşlar artık gelmez oldu.
sekiz miydi, yedi miydi?
Ben bilmiyorum arkadaşlar.
yedi galiba ya.
Zaten bir şey de ama.
Köy binası yedi miydi?
Gelmez arkadaşlar ama bugün hiç gelmedim ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Bugün hiç gelmedim ya.
sekizmiş. Ama üçüncü hava savunmasını almamış. Bence havan yerine onu almalıydı.
Yok komik sesler var mı acaba?
Duvarları da yükseltmesi gerekiyor zaten.
Evet.
Şimdi arkadaşlar beraber bir saldırı yapalım.
Özür dilerim. Birkaç gündür çok şey yapıyorum.
Ve ondan sonra videoyu bitireceğim.
Sesler böyle bağırıp sinirlenip bağırıyor.
Hemen şunları bir toplayayım.
Sesler var mı acaba? Birkaç gündür var. Evet.
Evet arkadaşlar hemen bir saldırı yapalım beraber.
Geç mi oldu acaba? Geç mi oluyor sence?
Oo, bu iyi geldi ya. İkinci aramada hemen. Bu bayağı iyiydi.
Olabilir. Ben bilmem.
Evet, arkadan okçular.
Sen sen diyorsun. Evet, arkadaşlar şeyler de mükemmel oldu.
Aslında normalde iki yüz binden aşağıda almam. <coughs> Ama çok fazla arama yapmak istemiyorum şimdi.
Olabilir mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Neyse.
İki okçuyla üstteki
Gelmedi. Her olabilir mi? Yoksa falan olmuş. Benim çok
üstteki depoyu alalım. Ve buradan alt madenleri temizleyerek kupa kaybetmek istemiyorum açıkçası.
Ben, ben biraz böyle yaptım. Ama üşüdüm.
Bu alttan da salalım. yüzde ellilik bir skorlar alalım.
Önceden oluyordu ama kışın oluyordu. Kötü yine kış olmaz oluyor.
Evet, yüzde elli olacak mı?
Ben dedim sana olmasın ben de benim şeklinde oldum böyle.
Üsttekileri de o yüzde kırk iki, yüzde kırk beş.
Bakalım bakalım.
Evet, şu üstten de okçu var.
Ardından on beş dakika arasında oluyor.
Evet, yüzde elli alarak bu savaşı da bitiriyorum.
Yani ben bilmiyorum. Hiç anlamadım ama gelişiyor Ben bilmem.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.